Hayatın sırrını keşfettik. Francis Crick yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz elli üçte D N A'nın yapısını çözdüğünde aynen bu cümleleri kullanmıştı. Ancak bu sırrın ne olduğunu anlamamız uzun bir süre daha alacak, yüzyılımızın en önemli bilim dallarından birisi genetik olacaktı. Biz de burada D N A'nın çift sarmal özelliklerine değinmek istiyoruz. D N A molekülü çok özgül özelliklere sahip bir çift sarmal yapı halindedir. D N A molekülü ortak bir eksen çevresinde dönümler yapan ve birbirlerine özel biçimde bağlanan iki polinükleotit ipliğinden meydana gelir. İki polinükleotit ipliğin şeker fosfat omurgaları ortak bir eksen çevresinde eşit çaplı ve sağ yöne doğru dönümler meydana getirirler. Sarmalın çapı on dokuz Armstrong, dönümler sırasında omurgalar arasında büyük ve geniş oluk oluşumu mevcuttur. Molekülün omurgasının iç kısmında bulunan bazlar sarmalın eksenine dik konumludur. Komşu baz çiftleri arasında uzaklık üç nokta dört Armstrong, aralarındaki açı otuz altı derecedir. Her dönümün boyu ise otuz dört Armstrong, her dönümde ise on baz çifti yer almaktadır. Şeker fosfat omurgası negatif yüklüdür. Fizyolojik koşullarda pozitif iyonlarla yani katyonlar ve bazik proteinlerle etkileşim sonucu D N A nötr durumdadır. İki iplik karşılıklı bazlar arasında meydana gelen hidrojen bağlarıyla birbirine bağlı, fosfodiester bağları birbirine göre ters yönde, yani iki polinükleotit ipliği birbirlerine zıt yönde paraleldir. İki ipliğin birbirine bağlayan hidrojen bağları bir pürin ile bir pirimidin bazı arasında gerçekleşiyor. Pirimidin bazları pürin bazlarından daha küçük, eşleşen baz çiftlerine bağlanan glikozidik bağlar arasındaki uzaklık on nokta seksen beş Armstrong'tur. Pürin ve pirimidinden oluşan baz çifti daha uygundur. Yani burada pirimidinle pirimidin değil de ya da pürinle pürin değil de pürinle pirimidin eşleşmesi. Yani bu pürinler ne oluyor? Adenin, guanin, pirimidinler ise timin, urasil, sitozindir. Bazlar arasındaki sıkı bir etkileşim sağlamak için hidrojen bağlarının yönelimi ve uzaklıkları adenin ile timin ve guanin ile sitozin arasındaki uyumu sağlamak zorundadır. Çünkü dedik ya, pürinle pirimidin arasında olmalıdır en uygun biçimde. Baz eşleşmesi özgürlüğü nedeniyle D N A molekülündeki iki polinükleotit iplik birbirinin tamamlayıcısıdır. D N A'nın ipliklerinden daha fazla oranda pürin bazları içeren ağır iplik oluyor.
Daha az pürin bazları içeren, yani pirimidinin fazla olduğu iplik ise hafif iplik olarak adlandırılmaktadır. D N A'nın farklı biçimleri. B D N A, Watson ve Crick modeline uygun özelliklere sahip D N A biçimi. Sağ yöne doğru dönümlü, çapı on dokuz Armstrong ve her dönümde on baz çifti yer almaktadır. Bu büyük ve küçük oluklar düşük iyon yoğunluklu çözeltilerde ve nem derecesi çok yüksek. Bu yüzde doksan ikilik bir, e, o yüzdelik diliminde. Fibrilerde bulunan biçim canlı hücrelerde B D N A biçimi baskındır. A D N A sağ dönümlü, her dönümde on bir baz çifti, komşu baz çiftleri arasındaki uzaklık iki nokta yedi Armstrong, B biçiminden daha kısa ve geniş çaptır. Bu çapı ise yirmi üç Armstrong'a denk gelmektedir. Sodyum, potasyum ve sezyum iyonları varlığında ve yüzde yetmiş beş nem içeren fibrilerde baskın biçimdir. Hücredeki varlığı ve işlevi tam olarak bilinmiyor. Yalnız burada en önemli nokta ise R N A'nın çift iplikli bölgeleri ve D N A R N A çift sarmalları A biçimindedir. C D N A ise sağ dönümlü, her dönümde dokuz nokta otuz üç baz çifti, çapı on dokuz Armstrong'dur. yüzde altmış altı nemlilik içeren fibrilerde ve lityum iyonları varlığında baskın olan biçimdir. Hücrelerde varlığına ilişkin kanıt henüz yoktur. Z D N A ise sola dönümlü, dönüm boyu kırk beş nokta altı Armstrong, her dönümde on iki baz çifti içeriyor. Çapı diğerlerine göre daha dar, bu da on sekiz Armstrong, e, oranındadır. Tek çeşit oluk içeriyor. Şeker fosfat omurgasının hareketi zikzak biçimindedir. Pürin ile pirimidinin birbirini izlediği D N A'larda uygun iyon koşulları biçiminde in vitro olağan dışı koşullarda, yani bu atıyorum yüksek tuz yoğunluğunda meydana gelen, e, D N A biçimleridir. Hücre içindeki oranı henüz bilinmemektedir. Burada hücresel D N A'nın büyük bir kısmı B biçimindedir. Fakat genomda bazı küçük bölgeler D N A'nın çeşitli işlevleri sırasında koşullara bağlı olarak diğer biçimlere dönüşebilirler. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.